Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Mert Hakan Yandaş da Arao arasında gidip geliyor. İsmail Yüksek arasında gidip geliyor. Rossi mi, Emre Mor mu filan diye böyle <laughs> devamlı karma karışık bir haber yapmış. Çocuk haklı.
Peki bunun nedeni?
Çocuk ne yapsın?
Nedeni?
Nedeni Jesus. Ama lig bitti ya. Lig bitti ha. Yani artık hala tercih yapan bir Jesus var. Şunu mu <laughs> oynatsam bunu mu oynatsam diye. Öte yandan Galatasaray'da Kazımcan dışında konuştuğumuz adam yok neredeyse. Bir de dedik ki işte sert maç, işte Mitso girsin, Oliveira çıksın dedik.
Mitso.
Kafa karışıklığı yok takımda. Şimdi ben her maçta kardeşim başka bir adam görmek zorunda mıyım yanımda ya? Önüme bakıyorum başka bir adam. Bu nasıl koşuyordu, nasıl pas alıyordu, kontrol edebiliyor muydu, kafa vurabiliyor muydu, şut atabiliyor muydu? Hangi ayakta olduğunu bile bilmezsin kardeşim takım arkadaşının yani. Hangi ayağını kullandığını bile bilmezsin. Böyle bir durumla karşı karşıya Fenerbahçe futbolcu.
Acun Ilıcalı Fenerbahçe başkanlığı için kolları sıvadı. Fenerbahçe'de seçim gündemi yok. Ali Koç'un aday bulun kongre yapalım demesine rağmen muhalefetten ses soluk çıkmıyor. Teklif götürülen isimler kaybedeceğime bile bile Ali Koç'un karşısına çıkmam diyerek kaçıyor. Ali Koç çekilirse adaylığını koymak isteyen birkaç isim var. Bunların başında Saadettin Saran geliyor. Saran dışında bir isim daha Ali Koç aday olmazsa başkanlık istiyor. Acun Ilıcalı. Her seferinde her Fenerbahçeli başkanlık ister diyerek fikrini beyan eden Ilıcalı'nın herhangi bir çalışması yok. Ancak girdiği ortamlarda Ali Başkan kongreye gider ve aday olmazsa ben varım dediği farklı kaynaklar tarafından doğrulandı. Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlüğü döneminde kulübün çok fazla içinde yer alan Ilıcalı, o dönemde Başkan Ali Koç tarafından Fenerbahçe'nin Abdurrahim Albayrak'ı olarak düşünülüyordu. Ancak bu beklenti sonuç vermedi. Fenerbahçe sezon başında Acun'un takımına Ozan, Allahyar ve Pelkas'ı gönderdi. Hatta son dönemde İngiliz ekibi ödemeleri tamamlayamadı diye Ali Koç ile Ilıcalı'nın arasında soğukluk olduğu bile iddia ediliyor. Southampton küme düştü. Fenerbahçe transfer atağına kalktı. Fenerbahçe yaz transfer dönemi için şimdiden kolları sıvadı. Southampton'ın küme düşmesinin kesinleşmesiyle birlikte bu takımdan kiralanacak oyuncular için çalışmalar başladı. Kaleci konusunda da önemli bir gelişme yaşandı. Daha önce Yıldız Kaleci'nin kulübüyle el sıkışan Villarreal'in masadan kalktığı iddia edildi. Göztepe geçen sene Danimarkalı iş adamı Rasmus Ankersen tarafından satın alınmıştı. Fenerbahçe yönetimi bu sezon başında genç stoper Emir Ortakaya'yı kiralık olarak İzmir ekibine yollarken aynı yöntemle İrfan Can Eğribayat'ı kadrosuna kattı. Bu süreçte Ankersen ve ekibiyle yakın ilişkiler kuruldu. Rasmus Ankersen'in İngiltere'deki takımı olan Southampton'ın beklendiği gibi Premier Lig'e veda etmesi Sarı lacivertlerin iştahını kabartıyor.
İngiliz ekibi kadrosundaki oyuncuların bazılarını tutacak, bir bölümünü ise satacak. Ancak bir grup futbolcunun da kiralık gönderileceği öğrenildi. Fenerbahçe'nin de önceliği kiralık isimlerle kadrosunu güçlendirmek. Brezilyalı stoper Lyanco bunlardan biri. 26 yaşındaki stoper 2 sezondur Southampton forması giyiyor. İngiliz basınına göre kırmızı beyazlar Lyanco'ya uygun bir bedelle satmayı da düşünebilir. Orta sahanın merkezinde görev yapan İbrahima Diallo kiralık gönderilmesi muhtemel bir diğer isim. Enerjik oyunuyla dikkat çeken ve defansif gücüyle ön plana çıkan 24 yaşındaki futbolcu bu sezon Premier Lig'de 18 karşılaşmada görev yaptı. Southampton'ın Ocak ayında Rennes'den 25 milyon euroya kadrosuna kattığı Kamal'den Süleyman'a sadece Fenerbahçe'nin değil birçok takımın da gözdesi konumunda. Ancak genç yeteneğin büyük ihtimalle Premier Lig'den bir takımda kariyerinde devam edeceği kaydedildi. Sarı lacivertlerin yine de 21 yaşındaki kanat oyuncusu için şansını zorlaması bekleniyor. Southampton'ın kanattaki bir diğer yıldızı Musa Djenepo'nun da Kanarya'nın listesinde yer aldığı kaydedildi. Forvet'te ise Midtjylland ve Genk kariyerinin aksine Southampton'da bekleneni veremeyen golcü Paul Onuachu Sarı lacivertler adayları arasında bulunuyor. Rasmus Ankersen ve Southampton'ın yetkilileriyle yapılacak görüşmeler sonrası başka isimlerin de listeye girmesi muhtemel. Fenerbahçeli Yıldız Süper Lig tarihine geçiyor. Fenerbahçe'nin yetenekli futbolcusu Ferdi Kadıoğlu için an itibariyle Newcastle United devrede. Aktarılan bilgilere göre ödenecek bonservis bedeli de ayrıca gündem oldu. Fenerbahçe'nin 2018 yazında NEC Nijmegen'den önemli bir yatırım olarak transfer ettiği Ferdi Kadıoğlu son 2 yıldaki performansı ve fiziksel olarak gelişimiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Her geçen gün daha iyi bir futbolcuya dönüşen 23 yaşındaki sağ bek an itibariyle Premier Lig ekibi Newcastle için de önemli bir yatırım olarak görülüyor. Oyuncuyu uzun zamandır takip eden ada temsilcisi projesi kapsamında Ferdi'yi transfer etmek ve birkaç yıl forma giymesinden sonra da karlı bir elden çıkarma süreci başlatmak istiyor. Ayrıca Ferdi Kadıoğlu'nun potansiyeline güvenen Newcastle transfer için ciddi bir bütçe ayırdı. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Ferdi, Newcastle United tarafından 25 milyon euro bedelle İngiltere'ye getirilebilir. Halihazırda Süper Lig rekorunu kıracak olan bu transferin İngiliz basınına göre önümüzdeki yaz gerçekleşmesi bekleniyor. Son olarak ise şu an için rekor 22,5 milyon euroluk bedelle Cenk Tosun'da. Fenerbahçe'nin yıldızı zam isteği karşılık bulmayınca yolcu. Yıldız oyuncularına teklifler almaya başlayan Fenerbahçe'de aynı zamanda ayrılıkların da yaşanması bekleniyor. Yönetim gelen teklifleri değerlendirecek ve ona göre karar verecek. Takımın yıldız oyuncularından Miguel Crespo'nun yönetimden istediği zam karşılık bulmadı.
Fenerbahçe'nin başarılı orta sahası Crespo sözleşme uzatmaya sıcak bakmıyor. Portekizli oyuncu bu yaz transfer döneminde gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Senelik 500 bin euro kazanan Crespo maaşına ciddi bir zam istemiş. Yönetimin maaşını 1 milyon euroya çıkartma teklifini ise kabul etmemişti. 26 yaşındaki futbolcu 2 milyon euroya yakın bir talepte bulunurken süre içinde 4 yıl şartı koştu. Sözleşmesi 2024'te bitecek olan Crespo gelecek teklifleri değerlendirecek ve bu sezon iyi bir talip çıkar. Kulübün istediği bonservisi verilirse takımdan ayrılacak. Geçtiğimiz sezonda teknik direktör Vitor Pereira döneminde Portekiz ekibi Estoril'den transfer edilen ve Türk futbol severlerin o ana kadar tanımadığı Miguel Crespo ortaya koyduğu performansla büyük beğeni kazanmıştı. Bu sezon sakatlık sonrasında Jorge Jesus'un çoğu zaman yedek kulübesine oturttuğu Crespo'ya İspanya'dan talipler olduğu öğrenildi. La Liga'da Vedat Muriç'in formasını giydiği Mallorca ile Atletico Madrid'in sözleşmesi 2024'te bitecek 26 yaşındaki Crespo için sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalacakları belirtiliyor. Miguel Crespo için Kanarya'nın yaklaşık 15 milyon euro bonservis bedeli koyduğu bildirildi. Portekizli oyuncu geçtiğimiz sezon 23 maçta 1 gol ve 2 asist katkısı yaparken bu sezon 22 maçta 3 gol ve 2 asist katkısı yaptı. Crespo'nun güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Fenerbahçe Kolombiyalı forvet. Sarı lacivertli yönetimin İskoç ekibi Rangers'ın yıldızı Alfredo Morelos'a da kancayı taktığı öğrenildi. İskoç medyasında yer alan haberlere göre 26 yaşındaki forvet 6 yıldır formasını giydiği Rangers'tan ayrılmaya karar verdi ve önerilen yeni sözleşmeyi geri çevirdi. Morelos'a talip olan ilk ekip Premier Lig'de kalma savaşı veren Everton oldu. İngiliz kulübünün ardından Fenerbahçe'nin de Kolombiyalı yıldız için devreye girdiği öne sürüldü. 2017'de transfer olduğu Rangers'a 268 maça çıkan Morelos 124'ü gol ve 58 asist olmak üzere 182 skor katkısı sağladı. Yıldız futbolcu zaman zaman teknik adamlarla yaşadığı sorunlarla gündeme geldi. Golcü oyuncunun eşi sosyal medya hesabından Glasgow'daki arkadaşlarıyla çekildiği bir fotoğrafını güle güle mesajıyla paylaşarak bir anlamda veda etmiş oldu. Bruma sezon sonu Fenerbahçe'ye dönüyor. Portekiz ekibiyle çıktığı 13'lük maçında 3 gol 4 asiste imza atan yıldız futbolcunun performansı beğeni aldı. Braga'nın anlaşma gereği satın alma opsiyonuna sahip olduğu iddialarına ise oyuncunun menajeri Katyo Balde açıklık getirdi. Balde, Record'a verdiği röportajda Bruma'nın transferle ilgili kaderi kendi ellerinde değil. Fenerbahçe ile yapılan anlaşmaya göre oyuncum sezon sonunda İstanbul'a dönmek zorunda dedi.